Merhaba Teknoloji Devri takipçileri. Bugünkü videomuzda Huawei H G altı yüz elli sekiz C V iki modem kurulumu ve kablosuz ayarlarınızı nasıl yapabileceğiniz hakkında detaylı bilgileri paylaşacağım. Başlıca sorular. Huawei H G altı yüz elli sekiz C V iki kablosuz modem kurulumu nasıl yapılır? Huawei H G altı yüz elli sekiz C V iki kablosuz modem kablosuz ayarları nasıl yapılır? Huawei H G altı yüz elli sekiz C V iki kablosuz modem şifresi nedir? Huawei H G altı yüz elli sekiz C V iki kablosuz modem kopma sorunu nasıl giderilir? Huawei H G altı yüz elli sekiz C V iki kablosuz modem kanal ayarları nasıl yapılır? Huawei H G altı yüz elli sekiz C V iki kablosuz modem kurulumu yapılırken nelere dikkat edilmelidir? Huawei H G altı yüz elli sekiz C V iki kablosuz modem kurulum işlemi gerçekleştirebilmek için öncelikle modeminizin üzerinde bulunan link ışığınızın yandığından emin olmanız gerekiyor. Link ışığı sabit yanıyor ise modem kurulum işlemi gerçekleştirebiliriz. Servis sağlayıcınız tarafından size verilmiş olan kullanıcı adı şifre bilgisini aldıktan sonra modemi kablolu veya kablosuz olarak bilgisayara bağlayıp modem kurulum işlemine başlayabiliriz. Öncelikle modemin bağlı olduğu cihaz üzerinden boş bir internet sayfası açarak yukarıda yer alan adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter tuşuna basıp giriş yapalım. Açılan sayfada kullanıcı adı bölümüne kodluyorum. Van, Ordu, Denizli, Adana, Fatsa, Ordu, Niğde, Edirne. Şifre bölümüne ise aynı şekilde Van, Ordu, Denizli, Adana, Fatsa, Ordu, Niğde, Edirne yazıp oturum aç butonuna basıyoruz. Daha sonra modem arayüz sayfası açılacaktır. Modem arayüz sayfası açıldıktan sonra karşımıza gelen ilk ekranda sol en üstte bulunan başlama sihirbazına tıklayarak modem kurulumu sayfasına giriş yapıyoruz.
Başlama sihirbazına tıkladıktan sonra açılan sayfada ikinci sırada bulunan kullanıcı hesabıyla bağlanın seçeneğine tıklayıp hemen altında açılan internet hesabı bölümüne servis sağlayıcınızın T T Net, Vodafone, Superonline ve benzeri size vermiş olduğu kullanıcı adını devamına uzantısını ekleyerek yazıyoruz. İnternet şifresi bölümüne ise yine servis sağlayıcınızın size vermiş olduğu şifreyi büyük küçük harf uyumuna özen göstererek yazdıktan sonra sayfanın sağ en altında bulunan ileri butonuna basıp devam ediyoruz. İleri butonuna tıkladıktan sonra internete bağlan sayfası açılacaktır. Bu sayfada yazmış olduğunuz kullanıcı adı, şifre bilgisinin tanımlanabilmesi için bir süre beklemeniz gerekiyor. Belirli bir süre bekledikten sonra yine internete bağlan sayfasında orta bölümde bulunan internet bağlandığı uyarısını gördükten sonra ayarlarımız kaydedilmiş demektir. Sayfanın sağ en altında bulunan ileri butonuna tıklayıp kablosuz ayarları yapılandıracağımız sayfaya geçiş yapıyoruz. Son olarak yapacağımız işlemler modeminizin kablosuz ağ adı ve şifresini belirlemek olacaktır. Açılan sayfada kablosuz ağ adı bölümüne Wi-Fi adınızı Türkçe karakter olmadan, boşluk bırakmadan ve özel karakter bulundurmadan bir kablosuz ağ adı belirlemeniz gerekiyor. Parola bölümüne ise kablosuz şifrenizi yine Türkçe karakter ve özel karakter bulundurmadan en az sekiz karakter, harf rakam karışık olacak şekilde belirlemeniz gerekiyor. Kablosuz ağ adınızı ve kablosuz ağ şifrenizi belirledikten sonra sayfanın altında bulunan Kaydet butonuna basarak ayarları kaydediyoruz. Modem kurulum işlemi tamamlanmış demektir.
Kurulum adımlarını doğru bir şekilde yaptığınız takdirde internete giriş yapamıyorsanız, internet hizmetinizi almış olduğunuz servis sağlayıcınız ile irtibat kurmanız gerekebilir. w w w nokta teknoloji devri nokta com sitemiz üzerinden Huawei H G altı yüz elli sekiz C V iki makalemize giriş yaparak bu bölümden gerekli bilgilere ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.